Megane 2'lerde otantik paketlerde yani manuel klimalarda bu şekilde soket erimesi, rezistans bozulması, kronik değil, zamanı gelince motora bakım yapılıp bakımdan sonra değişmesi gerekiyor. Bakım yapılmadan değişen rezistans tekrar arıza verebiliyor. Şu an işlemimizi bitirdik. Araç üzerinde de kumandadan birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe ve dördüncü kademe olmak şartıyla kontrolünü sağlıyoruz. Bu birinci kadememiz. 2'de göründüğü gibi. 3 ve dördüncü kademe. Buradan da biraz daha. Üçüncü kademe. İkinci kademe. Göster. Ve son birinci kademe. Birinci kademede çok hassas ve sakin bir şekilde çalışıyor. Uzun yolda birinci kademe bile yeterli oluyor. Ama rezistans bozulduğu zaman birinci kademede bile çalışmıyor.